Evet, devam. Hana. Tiger Live at iki bin yirmi beş Summer Sonic Tokyo. Yeni çıkan bir Japon grubu değil mi? Oy, güzel. Kaç kişiler abi bunlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oha! <laughs> Elmas gönder. R. Oğlum ne biçim sesliymiş. Şimdi Korelilerden sonra Japonlar geliyor mu Özgün?
Bir J-pop yayınında onun izlerini görmüştük.
Çok fena ya. Oy, bayağı şarkıcı, deli gibi şarkıcılar Özgün. Teknik mükemmel. Rapçisi burada. Geliyor. Çatladı be. Bundan mutlu olmamız saçma olurdu. Olacak dedim ya, rapçiden kırma. Neden çatladı bakalım. Aslında çok fazla açmış ağzını ya. Abartmış bakın. Bakın. Aa, fazla açtığın zaman bu sefer de kırılma yaşamış. Biraz daha kontrolü. İçeriden dönmesi gerekiyormuş. Biraz bağırmayla karışık olunca yine de kontrol. Şu an onun yerinde olmak isteyen var mı? <laughs> Özgün ister miydin mesela şu an yerinde olmak? O çatlamayı yaşadın ve kafanı önüne eğdin bak.
Ya, ya. Talihsizlik.
Şu an yani neler düşünüyorsun biliyor musun şu anda yani? Her şey bitti senin için. Yani onarman lazım kendini. Çok zor. Müthiş bir grup ama. Ama bu kızın belliydi yani. Rapçi kökenli olduğu belli. Şu kız şu kız. Bak kafa hiç kaldıramadı yazık. Allah melodiye bak.
Wow, çok acayip grup ya. Kafa sesine geçişine bakın, göğüs sesinden bakın. Burada kafaya geçti. Bu ne oğlum? Her biri solist karakterli. Özgün. Bunların hepsi ayrı ayrı solist ha. Grup parçası değil bunlar. Yani Ajda Pekkan, anladın mı?
Evet.
Yanında e, işte ne bileyim Işın Karaca. Hepsi bir gruba toplamışlar böyle. Prime sesler bir grupta.
Evet.
Wow.
Ya.
Deli işi bir grup bu ya. Bak bak bak. Ay! Aa, şaka şaka. Dur kendimi şuraya alayım da görün grubun dansını. Çok iyiler. Ay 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 ay. Oy, acayip renk. Hem ses genişliği fena. Yani bakın dikkat edin mesela yaka mikrofonu falan hikayesi de yok. Hani bayağı dans üzerine kurulu değil, bayağı vokal üzerine kurulu bir grup yapısı. Oy! Ben öyle derken. Ay! Evet abi, bunlar gelir. Bu grup büyür.
皆さん、今日の花ステージ、その人に手あげろ。 Make some noise!
Bir de deli gibi canlı söylüyorlar ha. Hani hiç kimse yapmıyor artık.
Bu be! Bu be! Uuu! Yanıyor! Alev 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 Allah. O nasıl vokal bu arada? Felaket bir ses. La not. <laughs> Çıldırmışlar. Müthiş bir grup kurmuşlar. Bu nasıl bir ses abi? Vay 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 vay.
Arkadaki ışıklar yanıyor mu hocam?
Ben de ona baktım. Şu bozuldu ya Özgün. Yoksa ben şey yakayım. <laughs> Telefonumu yakıp söndüreyim. İnanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Onu bir ayarlayayım bir daha. İnanılmaz be. Hakikaten şu grubun konserine gitmek isterim. Bu üst seviye bir grup. Bayağı farklı bir grupmuş. Kimmiş bu Hana ya? Hana. Bayağı klipleri falan da alev alev. Hana. Hmm, Maori dilinde Hana parlamak, ışıldamak, sevgi veya ışıltı anlamına geliyormuş Özgün. Hana Official. Bakalım. Şimdiden bir nokta elli üç milyon takipçi. Anam bu ne?
Ah hocam.
Buyur Özgün, ne oldu?
yedi bin kişi arasından otuz aday seçilmiş, böyle kurulmuş bu grup.
Ama şarkıcılık karakteri almışlar.
yedi bin kişi. İnanılmaz.
Yani seviye yalnız çok çok acayip seviye şarkıcılar. Hana Chanmina tarafından iki bin beş yılında No No Girls adlı seçme programıyla kurulan bir Japon kız grubudur. Sky High'ın şirketi B M S G tarafından yönetilmektedir ve Chanmina tarafından kurulan ve şu an Sony Music Japon çatısı altında fa- Ha. Sony Music'in şirketi bu Özgün.
Evet.
Grup üyeleri Naoko, Mohina, Momoka, Jisoo. Oo, bir Jisoo daha geldi bu arada. Koharu, Chika, Yuri. yedi kişi. Fantastic. Çok başarılı bir grupmuş yalnız. Baya baya başarılı bir grupmuş. Güney Koreli Japon rapçi ve şarkıcı Chanmina ile Japon rapçi Sky High bir kız grubunun üyelerini belirlemek için hayatta kalma tarz, tarzı şovu olan No No Girls adlı bir seçme programını duyurmuş. Aa, ikili Chanmina'nın grup yapımcılığını üstleneceği Sky High'ın yetenek avcısı Ha. No No Girls'ün ilk bölümü dört Ekim iki bin yirmi dörtte YouTube üzerinden yayınlanmış Özgün.
Evet.
E aslında bizim şey gibi. Manifeste benzer.
Ha.
Yani daha doğrusu Big beşe.
Big Five. Ya Big Beş.
Ben inatla Big beş diyeceğim.
Evet.
Big beşe benzer. Ha bak episodları burada. Hmm. Mesela episode bir böyle. Bakalım.
私自身とってもたくさん
Aman Allah'ım, gözlerdeki lensler. Evet, çok benzer.
ももかです。よろしく。
E demek artık şey bu.
どんなところに
Yapı bu. Yani iki tane rapçi yönetiyor Özgün programı.
Evet.
Aslında onların kurduğu bir, bir Çinli bir Japon. Ya böyle bir şey olur mu ya? Gruba bak abi, bir Çinli bir Japon. bir nokta beş milyar. <laughs> İnanılmaz.
Yani.
笑わるかな。
Ha, aynı kızlar bunlar. Bu, bu deli kız, bu deli kız işte. Bu deli kız zaten programı almış. Hmm. Evet, çok acayip. Ha, B M S G denen şey de bu şirket. E o zaman bu yeni, yeni şey bu işte. Yeni dünya. No No Girls episode. Sonra da çıkan gruba Hana demişler. Yani buradan şu çıkabilir mi? Burada gruplar hep böyle mi seçilmiş peki? Baksana bir sürü bölüm var bunlarda. Ana, grupların hepsi böyle seçilmiş gibi Özgün.
Evet. otuz kişi seçmişler.
Acayip. Hana. Fakat çok iyi şarkıcılar gelmiş buraya. Çok başarılı. Çok beğendim. Ekim, teşekkür ederiz bu video için. Hakikaten çok çok güzel. Yani bu kadar iyisini beklemiyordum. Kabul etmek lazım.